3 aydır kirayı ödeyemedik. Ev sahibi yakında dayanır kapıya.
Ulan kümes gibi yer zaten. Buraya kira versen ne olur, vermesen ne olur?
Sen daha iyisini bul o zaman. Kümes mümes. Yakında elektrikle suyu da keserler. O zaman görürsün sen 9 ayın çarşambasını.
Bu sene yine işleri çok zor olacak. Öyle ya da böyle Lorient karşısında deplasmanda ben Nice'e pek fazla şans vermiyorum. Liverpool Arsenal maçında evet, Liverpool'da Mert Aydın'ın söylediği gibi çok önemli.
Göktaşı onları ezdi ve bu basınç bitkilerin ve ağaçların değişmesine sebep oldu. Kömüre.
Onu da boğmalı.
Yapma. Michael, söyleyecek bir şeyin varsa eğer sınıfla paylaşabilirsin.
Dört tane ayakkabı boyadım baba.
Pekala. Sonuç olarak yüz binlerce yıl sonra biz bu hayvanları... Posta!
Okuldan geliyor. Evet, kesinlikle. Bir haber var mı Billy?
Hayır yok.
Bütün gün el alemin bokunu temizlemekten anam ağlıyor. Bak yumruk kadar çocuklar. Birinin boynunda boya sandığı, birinin terazi, 3 kuruş para bulacağız diye sabahın köründen akşama kadar sokaklarda aç bilaç dolaşıyorlar.
Evet, kesinlikle. Bir haber var mı Billy?
Hayır yok.
Ben hiç merak...
Yeter lan, daha ne yapayım? Gece yarısından sonra da çıkıp yol boyunca kamyonculara mı vereyim?
Bana ne lan? Zaten bana vermiyorsun. Git istediğine ver.
Boyun devrilsin senin.
Bir şişe çiçek yağı, bir de makarna alacağım. Bir de tuz.
Böyle giderse veresiyeyi keseceğim. Bunu annene söyle, tamam mı?
Uzaklaşmıyor. Tam tersine anayasa değişikliğinde de görüldüğü gibi Türkiye Avrupa Birliği ile bütünleşme yolunda emin adımlarla ilerliyor dedi. Bugün İsrail Büyükelçisi'ni iftar yemeğine çağırmaması tartışılmıştı.
Bakkal da veresiyeyi keseceğini söylemiş.
İsrail'in kanlı baskını, yani 31 Mayıs saldırısı sonunda taleplerimiz aynıdır dedi. Bu vurguyu yaptı. İsrail özür dilemeli ve tazminat ödemelidir dedi. Son olarak terör örgütüne ilişkin mesajları vardı. Referandum öncesi artan
Recep abi, sana karşı çok mahcubum. Ne dersen haklısın. Biliyorsun kurban yaklaşıyor. Birkaç yerden çağırdılar. Haftaya evlere bayram temizliğine gideceğim. Elime toplu para geçecek. Hepsi olmasa da bir kısmını kapatacağım. Abi vallahi evlatlarımın üzerine yemin ederim ki bu ay çıkmadan para getireceğim sana.
Bir paket bulgur, 3 ekmek, bir paket de sigara.
Sizin evin borçları da bayağı birikti. Nasıl ödeyeceksiniz bunu? Bak bana. Eğer bana karşı koymazsan bütün borçlarını siliveririm.
O rapor Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nun Siirt raporu. Küçük yaştaki iki kızın para karşılığında onlarca kişiyle beraber olmasını sorgulayan rapor. Türkiye günlerce Siirt'te peş peşe yaşanan akıl almaz olayları konuştu. O olaylardan biri de 12 ve 14 yaşlarındaki iki kızın gazoz bisküvi almak için onlarca erkekle birlikte olduğuydu. O olayı Meclis İnsan Hakları Komisyonu
Zehra! Eve gelirken bir paket sigara al. Duydun mu dediğimi?
Öğretmenim.
Ne var?
Sizinle...
Alo. İyiyim, sen nasılsın? Öyle mi? İnanmıyorum. Öyle mi? Doğru. 8 gibi çıkarım. Evet. Yemek yeriz. Evet. Teyzemler gelecek.
Nasıl olmuş da fark etmemişim. Tomurcuklar da bayağı büyümüş senin ha. He dersen bunu sana veririm.